Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, her hafta sonu düzenli olarak gerçekleştirdiği mahalle ziyaretlerini Tarsus'a bağlı Fahrettin Paşa Mahallesi ile sürdürdü. Seçer, belediye meclis üyeleri, bürokratlar ve çevre mahallelerin muhtarlarının da eşlik ettiği ziyarette mahalle sakinlerinin taleplerini dinledi. Kadim Anadolu toprakları üzerinde aynı ortak kaderi paylaştıklarını belirten Seçer, hiçbir ayrım yapmadan herkesi kucakladığını söyledi.
Bizim ayrımız gayrımız yok. Ne dedik? Biz herkesi seveceğiz. Herkesi kucaklayacağız. Herkesi koruyacağız. Önce mazluma sahip çıkacağız. Önce kadına, çocuğa, mağdura, engelliye, yaşlıya, kenara itilmişe, hizmet götürülmemişe. Önce onlara sahip çıkacağız. Bunları cesaretle söylüyorum. Bunları özgüvenle söylüyorum. Bunları inanarak söylüyorum. Bunları tüm kalbimle söylüyorum. Ne söylediysek de onu yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Biz devletiz. Biz büyüğüz. Biz babayız. Biz anayız. Bizim kucağımız şefkatlidir. Bunu göstermek zorundayız. Bunu da yapıyoruz. Bir anlayış vardır. Belediye başkanı. Hele hele Büyükşehir Belediye Başkanı. Büyük şehrin büyük başkanı. Hiç odasından çıkmaz. Gittiği yere elli korumayla gider. Vatandaşın içine girmez. Vatandaştan ürker. Vatandaştan korkar. Çok şükür korkacak hiçbir şeyimiz yok. Çiğ yemedik, karnımız ağrımıyor. Her yere de gideriz. Devletin istatistik kurumu. Türkiye'nin gelir dağılımındaki adaletsizlikle maruf iki önemli kentinden biridir Mersin. Birinci sırada Adana, ikinci sırada Mersin. Şimdi böyle çelişkilerin olduğu bir kentte de yaşıyorsunuz. Yani en fakiri burada, Mersin'de yaşıyor. En zengini de burada, Mersin'de yaşıyor. Biz bu makası ne kadar darıltırsak o kadar çok huzuru, güveni, kardeşliği bu memlekette tesis etmiş oluruz.
Mersin Serbest Bölgesi'ndeki tekstil fabrikasında çalışan yirmi yedi işçi amonyak borusundan sızan gazdan zehirlendikleri iddiasıyla hastanelere kaldırıldı. Fabrikada çalışan diğer işçilerse tedbir amacıyla evlerine gönderildi. Mersin Serbest Bölgesi'nde faaliyet gösteren üç tekstil atölyesinde çalışan işçiler sabah iş yerine geldiklerinde içerideki kokudan rahatsızlanarak fenalaştılar. Bir süre çalışan işçilerin bazıları mide bulantısı ve karın ağrısı şikayetinde bulundu.
İhbar üzerine bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi. Kokudan etkilenen yirmi yedi işçiden on ikisi Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, on beşi Toros Devlet Hastanesi'ne, ikisi de Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Toros Devlet Hastanesi'ne kaldırılan işçilerden beşi tedavilerinin ardından taburcu edildi. Fabrikalarda çalışan diğer işçilerse tedbir amacıyla evlerine gönderildi. Hastanede gözlem altında tutulan işçilerin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken olayın patlayan amonyak borusundan kaynaklandığı iddia edildi. Mersin'in Silifke ilçesinde üç gün önce kaybolan iki kişinin cesedi sulama havuzunda bulundu. Pazarkaşı mahallesinde ikamet eden yirmi bir yaşındaki İlyas Bulutoğlu ve otuz yaşındaki Duran Teynel evlerinden üç gün önce dışarı çıktı. Aradan geçen zamana rağmen evlerine dönmeyen Bulutoğlu ve Teynel'i merak eden aileleri ve diğer yakınları aramaya başladı. Kısa süre sonra İlyas Bulutoğlu ve Duran Teynel'in cesedini çevredeki vatandaşlar evlerinin bir kilometre uzağında bahçe sulama havuzunda buldu. Olay yerine çağrılan Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri Bulutoğlu ve Teynel'in cansız bedenlerini sudan çıkardı. Bulutoğlu ve Teynel'in cenazeleri otopsi yapılmak üzere Adana Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Tarsus'ta belediye tesislerinden çıkan yangın itfaiye tarafından söndürüldü. Tarsus Belediyesi'nin Tozkoparan Zahit Mahallesi'ndeki tesislerde jeneratörlerin bulunduğu yerde henüz belirlenemeyen sebeple yangın çıktı. Olay yerine Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan itfaiyenin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Çıkan yangınla ilgili soruşturma başlatıldı. Mersin'in Silifke ilçesinden geçip Akdeniz'le buluşan Göksu Irmağı'nda rafting heyecanı yaşandı. Silifke Belediyesi tarafından düzenlenen rafting etkinliğine Silifke Kaymakamı Namık Kemal Nazlı, Silifke Belediye Başkan Vekili Sadık Altunok, Silifke İlçe Emniyet Müdürü Ahmet Şahin Gözlü, Silifke Jandarma Karakol Komutanı Bülent Keskinsoy, Silifke Cumhuriyet Başsavcısı Tahir Özgenç, M H P İlçe Başkanı Levent Nogay katıldı. Mut ilçesinin Hocalı köyünde başlayan rafting heyecanı Silifke'nin Kargıcak köyünde sona erdi. Heyecan dolu anların yaşandığı rafting etkinliği renkli görüntülere sahne oldu.
Emanet olun arkadaşlar, dua edin bizim için. Sadık abi, mührü vurmam lazım.
Silifke İlçemizin e, bereketli e, yönlerinden bir tanesini tanıtmak üzere e, buraya geldik. Silifke ilçemiz bereketli, üreten bir e, toprak. E, ve bu üretime, berekete en büyük katkıyı sağlayan şu anda yanında bulunduğumuz Türkiye'nin en büyük ırmaklarından bir tanesi olan Göksu Nehri. Göksu Nehri sadece Silifke'mizin topraklarını sulamıyor. Aynı zamanda etrafında, içinde barındırdığı birçok güzellikleri de aslında bize sunuyor. Yeter ki biz onun farkında olalım. Bugün bizim amacımız o güzellikleri tüm e, halkımıza, ilgili, ilgisiz tüm vatandaşlarımıza e, sunmaktı, e, göstermekti. E, bunu da başardığımızı umuyorum. Göksu e, Irmağı'nda rafting yapmak, diğer ırmaklarda rafting yapmaktan bize göre çok daha güzel ve eğlenceli. E, ırmak boyunda Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi e, şifalı çamur banyosu yapabiliyorsunuz. Bazı yerlerde durup yüzebiliyorsunuz. Temiz bir nehir çünkü. E, bazı yerlerde durup e, Silifke'ye özgü yörük e, kültürünün yansımalarını hep birlikte e, görüyorsunuz, tadıyorsunuz. Biz burada e, Silifke protokolü olarak e, bu özelliğini de ön plana çıkarmak istedik. Bu arada çocukluğumuzu da yaşadık. İlk defa rafting yapıyorum. Gayet güzeldi. Bağırdık, çağırdık, suya düştük, yüzdük. Biz herkesi özellikle bu pandemi döneminde salgın hastalıktan uzaklaşmak, e, korunmak için e, bu güzide, e, Silifke'nin güzide köşesine davet ediyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Mersin Üniversitesi el ele vererek Roman vatandaşların yaşadığı dezavantajlı mahallelerde evlerin duvarlarını sanatla bezemeye başladı. Mersin Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Nurseren Tor ve ekibi duvarları rengarenk figürlü çizim çalışmalarıyla süslerken Roman vatandaşlar da fırçayı ellerine alıp ekibe destek oluyor. Akdeniz ilçesi Turgut Reis Mahallesi'nde ağırlıklı olarak Roman vatandaşların yaşadığı sokaklar sanatla süsleniyor.
Şu ayaklara dokundurmuyorsunuz, unutmayın. Şu alt kısmı yapacağız.
Ben de boyayayım bari.
Evet, sen de öyle bu tarafa doğru bundan kullan. Ama çok e,
Çekil bak böyle boyayacağım.
burada tabii romanların o özgürlük duygusu, neşe, ondan sonra eğlence, böyle çok renklilik, bunları o resimlerde böyle bir vermeye çalışıyoruz. Eğlenceye yönelik resimleri duvarlarda onlara böyle yansıtmaya çalışıyoruz. Romanların zaten içgüdüsel bir sanata yatkınlıkları var. Akşam başladık çalışmaya. Ee, Çok mutlu oluyorlar, çok seviniyorlar. Bu evlerin yeniden böyle bir, e, görsel şeye dönüşmesi, işte, e, dekoratif bir etkinin onlara böyle hoş bir, e, görüntü vermesi onları çok mutlu etti. Biz böyle, e, her hafta sonu, e, yayılacağız. Yani Roman Mahallesi'ni bayağı böyle bir, e, açık hava müzesi diyelim, açık hava müzesine çevirmeye çalışacağız. Onlar zaten doğal olarak, e, katkı sağlıyorlar. E, bize nasıl yardımcı olacaklarını şaşırıyorlar. İşte dün de biri merdiveni tuttu, öbürü fırçayı getirdi, öbürü kalemleri getirdi, öbürü başka bir şeye ihtiyacınız var mı? E, bu şey seferberlik de, e, beni çok mutlu ediyor. Figüratif çalışacağız biz. Çünkü, e, halk daha çok figür seviyor. Yani insanı görmek istiyor. Öyle olunca biz de tabii doğal olarak, e, insan figürü üzerinden yoğunlaştık. Çocuklar çok önemli burada. O çocuklara yönelik, e, bir takım görüntüleri yapmaya çalışıyoruz. Hatta bizzat kendileri de poz vermek istiyorlar, dolanıyorlar. E, öyle olunca bir de tabii şey var. Bu görüntüleri belirlerken, bu resmi belirlerken, belirlerken onları hayata bağlayan, onları biraz da olsa teşvik eden görüntüler olsun istiyoruz.
Bu değerli çalışmada özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza hakikaten şükranlarımızı sunuyoruz. Ee, bu önemli bir çalışma. Göstermiş olduğu hem lojistik olsun hem de e, ekipmanlar açısından da çok kıymetli destekleriyle. Burada önemli olan şehrin buna sahip çıkması. Bu işin sürdürülebilirliği açısından tüm e, Mersin'i buraya davet ediyorum. Onlara sahip çıksınlar.
Belediye başkanımız ve dernek başkanımız, başkanımız birlikte bir çalışma sundular bizim için. Sokağımız renklendi. Hanımlarımız burada çalışıp bir şeyler elde etmeye çalıştı. Böylece bizim mahallemiz, sokağımız canlandı. Dernek başkanımıza ve belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bize böyle bir imkan sundukları için.
Misli nokta com üçüncü Lig ilk hafta maçında İçel İdman Yurdu'nun deplasmanda Osmaniyespor'la yapacağı maç, Osmaniyespor'un Covid on dokuz testinin geçersiz sayılması nedeniyle oynanamadı. Maç sonucunu Türkiye Futbol Federasyonu'nun hafta içi açıklaması bekleniyor. Osmaniye yedi Ocak Stadyumunda saat on beşte başlaması gereken maçı fazladan bir saat beklemek zorunda kalan Kırmızı Lacivertli ekip, hakemin maç ertelendi kararının ardından Mersin'e döndü.
İddialara göre maça kırk sekiz saat kala Covid on dokuz testini yaptırıp Türkiye Futbol Federasyonu'na sunması gerekirken Osmaniyespor'un yaptırdığı testlerin federasyonun talimatlarına uymaması nedeniyle kabul edilmediği ve maç sabahı yapılacak toplantıya yetişemediği için maç toplantısının da yapılamadığı iddia edildi.
Hakem gözlemcisi arkadaş da bu. Açıklama yapar mısınız?
Hayır, açıklama ben yapmıyorum.
Gözlemci, sayın gözlemcimiz.
Temsilci, temsilci arkadaşımız görevli.
Sayın Ahmet Cengiz Duman gözlemcimiz. Hakemleriniz şu anda sahada yok. Hakemleriniz şu anda sahada yok. Ne diyorsunuz Sayın Sayın Müdürüm, Ahmet Müdürüm? Hakemleriniz yok şu anda. Hakemleriniz şu an sahada yok. Neler söylüyorsunuz? Düşünceleriniz ne?
Bu konuda Futbol Federasyonu yetkili. Ben hakem gözlemcisiyim. Temsilci yetkili bu konuda.
Evet Sayın Müdürüm. Peki hakemleriniz yok. Futbolcuları anlıyoruz da hakemler de yok sahada.
Temsilci bu konuda yetkili.
Peki maçtan sonra raporunuzu da göreceğiz, raporunuzu Sayın Müdürüm. Görevliyim abicim. Kartım.
Tamam tamam şey yapma, fazla zorlama. Yok hakem çekmiyor.
Bir diğer iddia ise Osmaniyespor oyuncularının maça dakikalar kala sahada olması gerekirken hastanede test yaptırdığı yönünde. İçel İdman Yurdu yönetimi yaşanan gelişmeler üzerine Türkiye Futbol Federasyonu'na durumu özetleyen bir dilekçe yazdı. İçel İdman Yurdu oynanamayan maçla ilgili stadyumda yaşanan olayları anlatan video çekimlerini Türkiye Futbol Federasyonu'na gönderecek.
Saat şu an üç buçuk. Maç oynanmamış konumda. Evet. Saat üç buçuk ama Osmaniye Valisi dev- devreye girerek maçı oynatmamıştır.
Mislikom ikinci Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun ilk hafta maçları oynandı. Bu sezon kırmızı grupta yer alan Tarsus İdman Yurdu kendi sahasında Van Spor Futbol Kulübü'nü ağırladı. Şehir stadında pandemi nedeniyle seyircisiz oynanan maç karşılıklı atılan gollerle bir bir sona erdi. Sıcak bir havada oynanan maçın ilk bölümünde her iki takım da kontrollü başladı. Maçta ilk yarı golsüz sona erdi. ellinci dakikada Sedat Cengiz'le uygun pozisyondan faydalanamayan Van ekibi elli sekizinci dakikada aradığı golü buldu. Yenik duruma düşen Tarsus rakip kalede beraberlik golü aradı. Ev sahibi Tarsus beraberlik golünü doksan artı birde buldu. Son dakikada Suat Kaya'nın ceza sahası içinde Mertcan'a pas vermesiyle Mertcan plase vuruşla topu aşırtarak köşeden filelere gönderdi ve durumu bir bir yaptı. Maçın kalan bölümlerinde başka gol olmayınca maç karşılıklı atılan gollerle bir bir sona erdi.